Merhaba sevgili üniversite adayları, Gaziantep Üniversitesi Atatürk Kültür Sahnesi'nden GAÜN'lü Ol programından sesleniyoruz sizlere. Bugünkü konuğumuz Mimarlık Fakültesinden doktor öğretim üyesi Sayın Esra Gürbüz Yıldırım. Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Adaylarımızın tercih dönemi ve onların mutlaka zihinlerinde ciddi soru işaretleri var. Ve biz de fakülteler hakkında onları bilgilendiriyoruz. Bugün de Mimarlık Fakültemizi tanıtmak istiyoruz onlara. Ben adaylarımız adına size sorumu yöneltiyorum. Sayın Hocam, Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümünde kaç kontenjanınız var? Öğrenim dili nedir? Ve akademik kadro durumunuz hakkında adaylarımızı bilgilendirelim isterseniz.
Tabii ki. Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü altında her yıl 60 öğrenciyi ağırlamaktayız. Bununla birlikte yatay geçiş ve dikey geçiş kontenjanlarımız ve yabancı uyruklu öğrenci kontenjanımız da mevcut. Eğitim dilimiz İngilizce. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Hem mühendislik fakültelerinde hem mimarlık fakültelerinde İngilizce altyapılarını öğrencilerimizin hem hazırlık eğitimiyle güçlendirmeye hem de mimarlık eğitiminde bunu desteklemeye çalışıyoruz. Üniversitemiz mimarlık bölümü çok genç ve dinamik bir kadroya sahip. Bunun avantajlarını çok aslında güzel bir şekilde yaşıyoruz. Çünkü tüm akademisyen arkadaşlarımız alanında uzman ve en iyi üniversitelerden, Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden mezun arkadaşlarımız. Dolayısıyla akademik kadromuz gerçekten çok güçlü ve gün geçtikçe de tabii ki gelişmekte ve zenginleşmekte. Ulusal ve uluslararası araştırma projelerimiz var. Pek çok akademik yayınımız var bu anlamda. Çok yakın bir zamanda Avrupa Birliği destekli bir Erasmus projemiz gerçekleşti ve en iyi ödüllerden birini aldı bu projemizde.
Harika.
Evet, ve tabii ki bu kadar proje olması, dinamik bir yapıya sahip olmamız da öğrencilerimize çok olumlu bir şekilde yansımakta açıkçası. Çünkü hem teknolojiyi çok yakından takip ediyoruz, hem yenilikleri çok yakından takip ediyoruz. Mimarlık alanında neler olduğuna hepimiz çok hakimiz. Bu anlamda da eğitimimizi oldukça güncel olduğunu düşünüyoruz.
Bu çok önemli bir bilgi. Hem eğitimin güncel olması hem de bu kadar girişken, bu kadar projelerle, üretmeyle tüm eğitim sistemi içerisindeki yapısını konumlandırabilen bir kadro, eminim öğrencilerine de bunu aşılayacaktır. Bu gerçekten çok önemli bir bilgi. Peki Gaziantep enteresan bir kent. Geleneksel yapıyla modern yapıyı bir arada barındıran bir kent.
Kentin dokusunun sizin verdiğiniz eğitimle bütünleşmesi hakkında neler söyleyeceksiniz ya da nasıl yansıyor öğrencilere?
Kent aslında bizler için, mimarlık eğitimi için, mimarlar için inanılmaz verimli bir ortam aslında, öğrenme ortamı, canlı bir laboratuvar gibi aslında. Ve biz mimarlık eğitimi süresince öğrencilerimizin de kent ile iç içe olmasına çok önem gösteriyoruz. Mimari projelerimizde kent içinde farklı farklı yerlerde gerçekleştiriyoruz. Bunlar tabii ki öğrencilerimizin tasarladığı projeler, hayali projeler olsa bile biz kentle nasıl ilişki kurulabileceğini, geçmişle, gelecekle nasıl ilişkiler kurulabileceğini, böyle köklü bir şehirde yeni bir dokunuşun nasıl yapılabileceğini, ne gibi yenilikler getirilebileceği üzerine proje çalışmaları yapıyoruz. Mimarlık eğitiminin temelinde mimari proje derslerimiz yer almakta, atölye projelerimiz, atölye derslerimiz yer almakta.
Hı hı.
Haftada 12 saat bu projelerimiz ve gerçekten bizim için mekan, kent çok önemli kavramlar. Gaziantep gibi çok köklü bir geçmişe sahip olan, geleneksel dokuya sahip olan bir kent, aynı zamanda Cumhuriyet dönemi yapılarına sahip olan ve de son dönemde yapılan modern yapılarla beraber böyle çok kozmopolit bir şehir aslında ve bu da öğrencilerimiz için çok besleyici, hem kültürel anlamda hem sosyal anlamda hem de mimari anlamda çok besleyici olduğunu düşünüyoruz ve çalışmalarımızın çoğunu da kent içinde yapmaya gayret gösteriyoruz.
Evet, atölyelerden bahsettiniz ve haftada 12 saat dediniz.
Evet.
Öğrenimlerinin belli bir döneminden sonra tamamen uygulamaya dönük bir eğitim sistemi sunuyorsunuz anladığım kadarıyla.
Gerçekten öyle. Mimarlık eğitimi oldukça uygulamaya yönelik. Tabii ki teorik derslerimiz var. Her teorik derse, pratik dersimizin teorik bir altyapısı da muhakkak olması gerekiyor. Çünkü pratiği teoriyle birlikte beslemek gerekiyor. Ancak uygulama ağırlıklı bir bölüm diyebiliriz tabii ki.
Hı hı.
Ve daha önce de belirttiğim gibi mimari proje dersimiz, yani atölye dersimiz yoğunluklu ve mimarlık eğitiminin aslında temelini oluşturuyor. Mimarlık kültürünü, tasarım yaklaşımını, tasarlamanın ne olduğunu öğrencilere biz bu derslerle öğretmeye gayret gösteriyoruz. Ve öğrenciler için çok önemli ve çok verimli geçtiğini düşünüyoruz bu derslerin.
Çok güzel. Peki, Sayın Hocam, bu öğrenimleri süresince yurt dışıyla bağlantılarınız nasıl? Fakülte olarak öğrencilerin yurt dışı imkanları hakkında neler söyleyeceksiniz?
Bölümümüzün Erasmus bağlantıları var. Erasmus programı çerçevesinde yurt dışına gidebilmekte öğrencilerimiz. Bununla birlikte Farabi ve Mevlana programlarıyla yurt içinde değişimler yapabilmekte. Ve biz öğrencilerimizi bu anlamda çok destekliyoruz. Bunu çok önemli buluyoruz. Mimarlık eğitimi gerçekten mimarlık öğrencilerinin daha doğrusu gezmesi, görmesi, kültürel anlamda, sosyal anlamda kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Çünkü bu bir kültür aslında.
Hı hı.
Gezdikçe, gördükçe, mekanla iç içe oldukça gelişecek olan bir meslek. Gözümüzü geliştirmemiz gerekiyor, kültürümüzü geliştirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da öğrencilerimizin mümkün olduğunca yurt dışına gitmelerini, farklı üniversitelere gitmelerini, farklı eğitim programlarını görmelerini destekliyoruz ve istiyoruz açıkçası.
Hı hı. Çok güzel. Peki özellikle uygulama kapsamında onlarla gerçi atölyeler yaptığınızı söylediniz.
Evet.
Gaziantep bunun için bir canlı laboratuvar, bir atölye ortamı sunuyor öğrencilerimize dediniz. Herhalde birlikte bu yapıları inceliyorsunuz, birlikte geziler düzenliyorsunuzdur ya da onlar kendileri bunu yapabilecek duruma geliyorlar mı? O özgüveni, o işte herhangi bir yapıyı inceleme konusundaki hevesi onlara aşılıyor musunuz? Ki sadece Gaziantep olarak düşünmeyelim. Bölge de buna çok müsait sanki.
Tabii.
Urfa, Adıyaman, buraya yakın iller açısından da onlara bölgesel anlamda da böyle bir vizyon kazanabilecekleri bir ortam var sanki. Bu konudaki düşünceniz nedir?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Birinci sınıftan itibaren öğrencilerimize teknik geziler düzenlemeye çalışıyoruz. Kent içinde ve mümkün olduğunca kent dışında da tabii ki. Eksik kaldığımız yerlerde de öğrencilerimiz kendileri geziler düzenliyorlar ve çevreyi gezip görmek, derslerde adı geçen yapıları görebilmek için veya işte kültürel dokuları, antik kentleri görebilmek için geziler düzenliyorlar ve onları da her zaman bu konuda biz motive etmeye çalışıyoruz. Daha önce de belirttiğim gibi gerçekten gezmek ve gerçekten görmeyi öğrenmek, bakmayı öğrenmek mimarlık eğitimi için çok önemli. Bu anlamda da öğrencilerimizi oldukça destekliyoruz. Kimi zaman birlikte çıkıyoruz gezilerimize. Geleneksel kent dokusunda çeşitli geziler düzenliyoruz. Eskiz çalışmaları yapıyoruz. Bazen onlara ödevler veriyoruz, haritalamalar yapmalarını istiyoruz. Sonra atölyeye geldiklerinde bunları beraber okuyoruz, beraber değerlendiriyoruz. Bu çok önemli gerçekten ve biz onları her zaman için motive etmeye çalışıyoruz. Hatta memleketlerine döndüklerinde aldığınız eğitim sonunda memleketinize şöyle bir alıcı gözle bir bakın bakalım, bir eleştirin neler var neler yok. Daha önce görmediğiniz neleri görmeye başladınız diye de sık sık sohbet ediyoruz aslında. Çünkü istiyoruz ki onlar mimarlık öğrencileri eleştirel bir gözle kente bakmaları gerekiyor. Kenti yorumlamaları gerekiyor.
Evet ve böylelikle siz onlara o bakış açısını da kazandırmış oluyorsunuz. Adaylarımıza buradan duyurmuş olalım. Mezunlarımızdan biraz söz edelim. Mezunlarınızla ilişkileriniz nasıl, bağınız ne durumda ve iş bulma olanakları konusunda Mimarlık Fakültesi mezunları ne durumda?
Öncelikle şunu belirtmek gerekir. Mimarlık bölümünden mezun olan bir meslektaşımız, meslek öğrencimiz sadece mimari proje ofislerinde değil, şantiyelerde değil, pek çok disiplinler arası ofiste çalışabilme imkanına sahip oluyor.
Hı hı.
Çünkü bizler onlara çok farklı, dediğim gibi biraz önce, bakış açısı kazandırmaya çalışıyoruz. Teknolojiye çok hakimler, çok farklı dijital platformları kullanabiliyorlar, programları kullanabiliyorlar. Dolayısıyla da biz onlara her zaman bir tasarım misyonu nasıl tasarlanır öğretmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla çok farklı alanlarda çalışma imkanları bulabiliyorlar. Bizim mezunlarımıza gelince de çok güzel haberler alıyoruz açıkçası onlardan. Hepsiyle halen iletişim halindeyiz. Çok rahat iş bulabildiklerini ve piyasaya atıldıkları zaman, çıktıkları zaman gerçekten çok donanımlı ve teknik altyapılarının çok sağlam bir şekilde meslek hayatlarına atıldıklarından bahsediyorlar. Bu da bizi tabii ki çok mutlu ediyor. Bunun yanı sıra tabii eğitim dilimizin İngilizce olmasının da şöyle bir avantajı var mezunlarımız için. Hem yurt dışında çalışabilme imkanı buluyor öğrencilerimiz, mezunlarımız daha doğrusu, hem de uluslararası projelerde yer alabilme imkanına sahip oluyorlar.
Umuyorum adaylarımız da bu güzel bilgiler ışığında tercihlerini yeniden gözden geçirecekler. Eğer Mimarlık Fakültesi arzu ediyorlarsa Gaziantep Üniversitesi'ni de o tercihlerin arasına mutlaka yazacaklar bu güzel sohbetin ardından. Evet, Sayın Hocam, süremizin sonuna geldik. Son olarak tüm belki de bu konuştuklarımızın özeti olacak şekilde adaylarımız neden Gaziantep Üniversitesi Mimarlık Fakültesini tercih etsinler?
Genç ve dinamik bir ekiple gerçekten tasarımın ne olduğunu öğrenebilecekleri bir ortamda, tartışabilecekleri bir ortamda, interaktif bir eğitimi ve disiplinler arası bir eğitimi almak istiyorlarsa Gaziantep Üniversitesi Mimarlık Bölümünü gönül rahatlığıyla tercih edebilirler.
Evet, sevgili adaylarımız, sizleri öğrencimiz olarak Gaziantep Üniversitesi'nde görmeyi çok arzu ediyoruz. Umuyoruz tercih döneminiz kolay ve başarılı bir biçimde geçer, arzu ettiğiniz bölümlere yerleştirilirsiniz diye ümit ediyoruz. Hepinize Gaziantep'ten sevgilerimizi sunuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.